Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Bangladeş'e geldik. Bugün günlerden Perşembe, tarih 20 Ocak 2022. Elhamdülillah Rabbimize hamd ediyoruz. Bangladeş'e geldik. Bangladeş'te Dakka'dan Cox Pazar'a geldik. Cox Pazar'da da İslampur, yani Arakanlı mülteci kardeşlerimizin yaşadığı kamplara çok yakın bir yerdeyiz. İslampur'dayız. Burada kampların dışında kalan Arakanlı kardeşlerimize yardım dağıtımı yapacağız. Bu yardım dağıtımında 250 adet kumanya hazırlandı. Yanlarında sıvı yağları da var. Bunlar bir ailenin yaklaşık bir aylık ihtiyacını karşılayacak kumanyalar. İnşallah pazar günü de kamplarda dağıtım yapmayı planlıyoruz. Burada Arakanlı kardeşlerimizi yerinde ziyaret etme imkanımız oldu. Onların dertlerini dinleme imkanımız oldu. Allah'a hamdolsun. Allah bağışçılarımızdan razı olsun. Gerçekten Hoca Ahmet Yesevi Derneğimiz çok hizmetlere vesile oluyor. Çok mağdur ve mazlum coğrafyalarda, ümmetin sıkıntılı coğrafyalarında çok büyük hizmetlere vesile oluyor. Bu anlamda da bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Buradan Türkiye'deki bütün kardeşlerimize, özellikle bağışçılarımıza selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Ayrıca Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hocamıza da selamlarımızı iletiyoruz. Burada bir de sürprizle karşılaştık. Bizim bu dağıtımla alakalı bir pankart hazırlamalarını istemiştik buradaki yetkililerden. Onlar sağ olsunlar bize bir sürpriz yaptılar ve Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hocamızın resimleriyle bizi karşıladılar. Bu da ayrı bir güzellik oldu. Buradan Türkiye'deki bütün kardeşlerimize selam ediyoruz. İnşallah Rabbim bu yardımların devam ettiğini görmeyi nasip eylesin. Hayder'imize ümmet coğrafyasında çok büyük hizmetler nasip eylesin. İnşallah birazdan bu dağıtımları da yapacağız. Buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarının bittiğini görmeyi de nasip eylesin. İnşallah en yakın zamanda kendi vatanlarına sürgünden dönmelerini, yeniden eski düzenlerini kurmalarını nasip eylesin. Kardeşlerimize dua ediyoruz. Türkiye'ye selam ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hocalarım, çok kıymetli hanım talebeler ve erkek talebeler, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Biz buraya Türkiye'den, İstanbul'dan geldik. Türkiye'deki Müslüman kardeşlerinizin sizlere selamlarını getirdik, dualarını getirdik. Biz dünyada birçok yerde yardım çalışmaları yapıyoruz. Gittiğimiz her yerde Müslümanları sıkıntıda görüyoruz. Bu sıkıntının azaltılması için hem gayret ediyoruz hem de Allah'a dua ediyoruz. Ama Bangladeş'te gördüğüm şu görüntü, yani sizlerin görüntüsü benim umudumu artırdı. Allah'ın izniyle inşallah gelecek İslam'ındır, gelecek Müslümanlarındır. Birlik ve beraberlik olduğumuz sürece, Müslümanlar olarak birbirimize destek olduğumuz sürece Allah'ın izniyle gelecek İslam'ındır inşallah. Bizlere yeniden Müslümanlar olarak eski izzetimizi nasip eylesin. Bunun nasip olması için Türkiye'deki Müslümanlar çok çalışacak, Bangladeş'teki Müslümanlar çok çalışacak. Allah'ın izniyle inşallah zafer İslam'ın olacak. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.
Kısa bir dua edelim.
Allahümme ya Rabbena tekabbel minna. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hüsnel hatime. El Fatiha.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Hayder bağışçıları, elhamdülillah sizlerin yapmış olduğu bağışları Bangladeş Cox's Pazar'a geldik. Burada medresede büyük bir kısmı Arakanlı yetimlerden oluşan medresedeki yavrularımıza inşallah kışlık kıyafet dağıtımı yapacağız ve kendilerine hitap edeceğiz. Allah yapmış olduğunuz bağışları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. İnşallah Rabbim bu bağışların, duaların yüzü su hürmetine bu kardeşlerimizin sıkıntılarının bittiğini görmeyi de nasip eylesin. İnşallah.
2022 Hayder Arakanlı Yetimlere Giyim Yardımı kampanyasındaki bir paketin içinde olanlar ayakkabı, takke, yağmurdan ve soğuktan koruyan mont ve aynı şekilde onun pantolonu ve takkesi. Aynı şekilde kızlar için olan giyim yardımında da onların başörtüsü, kazakları ve pantolonları ve ayakkabıları paketlenmiş vaziyette hazır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli Hayder bağışçıları, hepinize Bangladeş Cox's Pazar'dan Allah'ın selamını iletiyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Evet, bugün Arakan yardımları çerçevesinde Cox's Pazar'da kampların dışında yapmış olduğumuz dağıtımların üçüncüsünü yapmak üzere bu alanda toplandık. Burada 200 kardeşimize hem soğuk havalarda üzerlerine almaları için hem de kamplarda altlarına sermeleri için battaniye dağıtımı yapacağız, hırka dağıtımı yapacağız. Bir de kışlık takke dağıtımı yapacağız. İnşallah burada Arakanlı Müslümanlar toplandı. Kamplarda yaşayan, kampların dışında yaşayan Arakanlı Müslüman kardeşlerimize yardımlarımız devam ediyor. Allah bütün bağışçılarımızdan razı olsun. Allah ülkemize birlik dirlik nasip eylesin. Ülkemizin huzur iklimini bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Rabbim ülkemizi dünyada, İslam aleminde yeniden eski liderliğini nasip eylesin. Allah ülkemize zeval vermesin. Buradan ülkemizdeki, Türkiye'deki bütün kardeşlerimize selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Bağışlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Binlerce kilometre ötede Arakanlı Müslüman kardeşlerimize de onların yardımlarını ulaştırıyoruz. Allah yaptığınız yardımları dergâh-i izzetinde kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Yarın da inşallah kamplara, Cox's Pazar'daki kamplarda dağıtımlarımıza başlayacağız. Oradan da görüntüleri sizlerle paylaşacağız inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli Hayder bağışçıları, çok kıymetli gönüllülerimiz. Elhamdülillah 18 Ocak'tan beri 5 gündür Bangladeş Cox's Pazar'dayız. Daha önce de size yayınlar yapmıştık. Bu yayınlar çerçevesinde Arakan kamplarının dışında yaşayan Arakanlı kardeşlerimize, yetim yavrularımıza dağıtımlarımız olmuştu. Şimdi bugün Kampın içine girmek nasip oldu elhamdülillah. Kampın içerisinde kış yardımı, tabi hava bugün burada güneşli ama yağmur yağdığı zaman yerler toprak, her an çamur olabiliyor, soğuktan donan insanlar var. İnşallah biz bu yardımları, kış yardımlarını getirdik. Havalar soğuduğunda bu kardeşlerimize umut olacak inşallah bu yardımlar. Aynı şekilde sol tarafımda da yetimlere yardım dağıtacağız. Yetimlere kıyafet dağıtacağız, Arakanlı yetimlere. Tabi belki bu yaptığımız yardımlar İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyan güvercin misali. Ama inşallah biz Türkiye'deki kardeşlerimizin kardeşliğini buraya ulaştırdık. Kamplara girdik ve bu kamplarda bu dağıtımları bugün yapacağız. Biz bütün bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Buradan Türkiye'deki bütün kardeşlerimize selam ediyoruz. Aynı zamanda buradaki kardeşlerimiz için de dua ediyoruz. Rabbim inşallah bu sıkıntıların bir an önce bittiğini görmeyi nasip eylesin. Çünkü 5 senedir bu insanlar bu kamplarda hayat mücadelesi veriyorlar. Gerçekten sıkıntılı bir durum var. Çocuklar burada perişan, aileler perişan. İnşallah Rabbim yardımcıları olsun. Türkiye'ye selam ediyoruz. Bütün bağışlarımıza, gönüllerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.